Lan Bilo. Şu araba nasıl karamal gel hele. Nerede abi araba? Anamın namında. Nerede oğlum yolun başında. Sen hayırdır abi gençlerle üst perdeden konuşayım? Ne üst perdeden konuşacağım diyor. Görmüyor musun soru sormak için soruyor. Olsun abi. herkese düzgün konuşacağım bundan sonra. Hepsi benim kardeşim. Hayırdır diyor. seni ne rahatsız etti ki? Rahatsız oldum abi ben. İçerideyken de tersi yapıyormuşum millete. Kime ne demişim ben? Karnından konuşma kardeş. Herkes burada yüzleşecek. Ne karnından konuşacağım ya? <laughs> He? Kimle seni yüzleştireceğim? Sen kimsin lan? Hayırdır evet, oğlum? Ne derdin varsa açık açık konuş. Ya, lan dur onu konuşmayın lan. Çok olur sizin için ha. Kafana göre Ciyo. Nasıl istiyorsan öyle olsun. Nasıl ya? Allah Allah. İkinizin de kalbini kıracağım ha. Gel böyle. Gel abi şöyle gel. Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ben bu yaştan sonra hiçbir şeyimi değiştiremem Cihat. Ya abi geçer misin şöyle? Geç Allah'ını seversen ya. Ben